Aynadaki Yabancı dizimizin yeni bölümünde Defne'nin yani Azra'nın konaktaki konumu, Defne, konakta kalmayı sürdürerek hem kızı Leyla'ya yakın olmaya çalışır hem de intikam planının sonraki aşamalarını uygulamaya koyar. Artık evin içindeki sırlar ve düşmanlar konusunda daha bilgili ve temkinli hareket etmektedir. Emirhan'ın şüpheleri artıyor. Emirhan, karısı Azra'yı deli gibi ararken, yeni gelen Defne'ye karşı giderek artan bir şüphe duymaya başlar. Defne'nin hareketleri, tavırları ve belki de Azra'ya ait ufak bir anıyı hatırlatması, Emirhan'ı derinden sorgulamaya iter. Barış'ın rolü, estetik cerrah Barış, ki Azra'nın ameliyatını yapmıştı, Azra'nın bu tehlikeli oyunda yalnız olmadığını bilen tek kişidir. altıncı bölümde, Defne'yi koruma çabaları ya da ona yardım etme girişimleri daha belirgin hale gelebilir. Leyla ile annelik bağı, Azra, kızı Leyla'ya yabancı gibi davranmak zorunda kalsa da, aralarındaki annelik bağı, Leyla'nın Defne'ye karşı gösterdiği ani yakınlık gibi, hem Azra için duygusal bir ikilem yaratır hem de konaktaki diğer düşmanların dikkatini çeker. Yeni bölümü merakla bekleyeceğiz. Yeni bölüm geldikçe size bilgi aktarmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi ve desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.